Arkadaşlar merhabalar. Videoda sizlere Zoom'da Fatih kaleminin nasıl kullanılacağı ile ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle tabii Milli Eğitim'deki arkadaşlarımız bu Fatih Kalemi birçok derste kullanmıştır. Bu Fatih Kalem'in o özelliklerini aynı zamanda Zoom'da nasıl aktif olarak kullanabiliriz ve bunu nasıl Zoom'da kolay bir şekilde uygulamasını gerçekleştirebiliriz? Onunla ilgili hemen sizlere kısaca bilgi vereceğim. Yaptığımız uygulamalarla Fatih Kalem'in Zoom'da arkadaşlar nasıl kullanılacağını öğrenmiş olursunuz. Ondan sonrasında da isterseniz, arzu ederseniz kendi derslerinizde de kullanma şansına sahip olabilirsiniz ki zaten birçok özellik var Fatih Kalem'le ilgili. Onun da Zoom'da kullanarak arkadaşlar daha etkin bir şekilde bir ders anlatım işlemi de gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Zoom'da arkadaşlar Fatih Kalem'le ilgili ilk yapacağım işlem dedik ki portable versiyonu indirmek. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Evet, arama sayfasında arkadaşlar yazacağımız Fatih Portable. Peki bu portable arkadaşlar ne anlam ifade ediyor? Yani herhangi bir şekilde bir kurulum gerçekleştirmeden bunu istediğiniz bilgisayarda çalıştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda bunu arkadaşlar kendi flash belleğinize atıp her ortama götürüp, yani herhangi bir PC'ye bağladığınızda bu portable versiyonunu çalıştırdığınızda direkt olarak Fatih Kalem etkin hale geliyor ve çalışmasına bu şekilde başlayabilirsiniz. Fatih Kalem programının arkadaşlar portable versiyonunu bu noktada tercih ettik. Niye? Çünkü bu şekilde herhangi bir şekilde kurulum işlemini yapmadan PC'nize bunu çalıştırma şansına sahipsiniz. Flash belleğinizi atın. Ondan sonra da istediğiniz yerde, istediğiniz PC'de direkt olarak bu versiyonunu çalıştırdığınızda herhangi bir kurulum işlemi yapmadan bu kalem programı arkadaşlar çalışmış olacak. Ondan dolayı da Fatih Kalem'in portable versiyonunu indireceğiz. Fatih Kalem portable yazdığımızda karşımıza bir ekran geliyor. Gelen ekranda arkadaşlar ilk bakın şuradaki linkimiz EBA Gov.tv üzerindeki yardımcı programlarda bu linke tıklıyoruz. Ekranda Fatih Kalem yazan yeri tıkladığımızda Fatih Kalem'in özelliklerini anlatan bir doküman ve sonrasında bakın şurada Portable versiyonu indir seçeneğimiz var. Bunu indirdiğiniz arkadaşlar bilgisayarımızın indirilenler kısmına geliyor ve versiyon arkadaşlar indiğinde hemen bakın şöyle bir indirme işlemi de yapalım. Bakın şu şekilde bir zip dosyası şeklinde geliyor. İndirmiş olduğumuz dokümanı klasörde göster deyip bunu Ctrl X ya da kes da istediğiniz bir yere, bilgisayarınızdaki istediğiniz bir yere yapıştırabilirsiniz. Bununla ilgili arkadaşlar çalışmamı D'ye kaydettim. Hemen kaydetmiş olduğum yere geliyorum. Bakın şu şekilde bir zip dosyası şeklinde karşımıza geliyor. Bunu sağ tıklayıp klasöre ayıkla dediğimizde arkadaşlar direkt Fatih Kalem projesi şeklinde bakın klasörün içerisine ilgili dokümanınız geliyor. Fatih Kalem Exe dosyasını çift tıklamanız yeterli ve direkt olarak bakın ne yapıyor? O program çalışmış oluyor.
Ve böylece Fatih Kalemi bilgisayarınızda etkin hale getirmiş oluyorsunuz. Bakın herhangi bir şekilde kurulum işlemini gerçekleştirmeden bu işlem tamamlanmış oluyor. Bununla ilgili şunu bir hatırlatalım. Fatih Kalem'in arkadaşlar maalesef an itibariyle Android sürümü ya da Apple iPhone'lar için kullanılacak bir sürümü yok. Ondan dolayı da bunu PC'lerinizde kullanmak durumundasınız. Akıllı tahtalarınızda kullanmak durumundasınız. Evet, şimdi bu işlemle yaptık arkadaşlar. Bakın Fatih Kalem etkin hale geldi. Daha önce zaten kullanan arkadaşlarımız bunun özelliklerini birçoğunu biliyor. Şuradaki kalem sekmesini tıkladığımızda ilgili kalemler geliyor. Kalınlıklarını buradan seçiyorsunuz. Dolma kalemlerinin farklı versiyonunu buradan seçiyorsunuz. Eğer altı çizili, bakın şu şekilde bir farklı bir tonuyla bir işlem yapmak istiyorsanız yine onları buradan seçiyorsunuz. Kalınlıklarına bakın şu şekilde bakalım. Daha kalın şeklinde buradan yine seçiyorsunuz. Silgisi var. Silgileri seçip arkadaşlar buradaki yazdığınız şeyleri silme şansına sahip oluyorsunuz. Yine buradan bakın şekillerimiz var. Çok güzel, kullanışlı. Bunları buradan ekleyebiliyorsunuz. Bakın şu haritalar kısmını tıkladığımızda haritalarla ilgili tarihi, Türkiye coğrafi, dünya coğrafi haritaları var. Bunları indirip mesela şu şekilde sayfa içerisinde bunları büyütüp ondan sonrasında bunları da arkadaşlar kullanma şansına sahipsiniz. Ders için kullanışlı. Şöyle yine görsellere gelelim. Değişik şekiller var arkadaşlar. Prizmalar. Bakın şekildeki gibi. Nesneler, hayvanlar, taşıtlar. Şurada göstermek istediğim şu nesneler sayfasında bakın yine çok farklı nesneler var. Yani ders anlatılacak konuyla ilgili arkadaşlar ne varsa onları buradan seçip kullanma şansına sahipsiniz ki buraların üzerine kendiniz de ilaveler yapabilirsiniz. Yani kendi hazırlamış olduğunuz PNG uzantılı dosyalar varsa onları da buraya klasörün içerisine koyduğunuzda onları da yine ders esnasında kullanma şansına sahipsiniz. Ve yine aynı yerde arkadaşlar bakın şöyle bir sayfa deseni var. Sayfa deseninde de müzik, renkli, süslü, bakın farklı kullanımlar için farklı şeyler var. İlkokullar için mesela şu tarz bir yazı tahtası arkadaşlar kullanılabilir. Çok daha renkli bir hale getirebilirsiniz yapacağınız çalışmaları. Evet, yine bakın şuradaki ikona tıkladığımızda arkadaşlar yapmış olduğumuz çalışmalar da ekrandan silinmiş oluyor. Yani şurayı da tıkladığımızda aslında normal fare moduna geçmiş oluyor. Şuraya tıkladığımızda yine Fatih Kalem etkin hale gelmiş oluyor ki dediğim gibi arka plan sayfaları çok kullanışlı. Bununla alakalı müzik, çizgili, güzel yazı, kareli, milimetrik her türlü şey arkadaşlar ya da beyaz bir sayfa, hepsini bu arka plan sayfalarından kullanma şansına sahipsiniz. Yine güzel bir özellik. Bunu da sizlere tavsiye ederim. Fatih Kalemi nasıl kullanacağımızı, hangi sıkıntıların olabileceği ve bunun çözüm yolları neler, bunlarla ilgili sizlere bilgi vermiş olacağım. Şimdi hemen Zoom programımızı bir çalıştıralım. Evet, Zoom programımızı açtık arkadaşlar. Yeni dersim için ne yapıyorduk? New Meeting'e dersimizi açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantıyı kurduk.
Cep telefonumuzda ve Zoom programını cep telefonumuza başlatalım. Evet, gelen ekranda derse katılacağımız için join diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar yapacağımız husus ne? Yani bu Fatih Kalemi etkin bir şekilde kullanmak için nasıl bir çalışma yapacağız ifade etmiştik. Öğrencimiz bağlandı arkadaşlar. Şimdi artık sayfamızı paylaşabiliriz. Share screen dediğim gelen ekranlarda arkadaşlar açmış olduğumuz işte PowerPoint dokümanları ya da açtığımız PDF dokümanları hepsi karşımıza geliyor. Kullanacağımız diyelim ki bir hazırda bir PowerPoint sunumumuz var. Onu seçtik ve share düğmesine bastığımız arkadaşlar bakın artık buradaki ekran paylaşımı gerçekleştirmiş oluyorduk. Hepimizin malumu. Evet, hemen sağ tarafta da arkadaşlar bakın ne var? Öğrenci tarafında bakın nasıl göründüğüyle ilgili sayfamız karşımıza gelmiş oluyor. Yapacağımız işlemde Fatih Kalemi etkin hale getirmiş. Şu sayfa içerisinde siz bununla ilgili bir bazı şeylerin altını çizmek istiyorsunuz ya da bazı şeyleri yazmak istiyorsunuz. Fatih Kalem'e geldim. Bakın şu şekilde bakın işlem yaptığımda öğrenci tarafında bakın herhangi bir şeyin olmadığını görüyorsunuz. Yani burada yazdığınız ya da çizdiğiniz hiçbir şey öğrenci tarafında bakın arkadaşlar etkin bir şekilde çıkmıyor. Yani yapmış olduğunuz yazılım arkadaşlar yazılar karşı tarafa, öğrenci tarafına gitmemiş oluyor. Şimdi burada bakın bir problem var. Bu problemi peki nasıl çözeceğiz? Basit bir yöntemi var arkadaşlar. Hemen ilgili çalışmayı gerçekleştireceğiz. Şimdi ilk etapta arkadaşlar bu paylaşmak istediğimiz dokümanı paylaştık. Fakat olmadı. Hemen ne yaptık? Sonrasında geri geldik. Buradan yine stop share diyoruz. Akabinde yapacağımız işlem yine share screen'e tıklamak. Arkadaşlar burada Fatih Kalemi etkin hale getiriyoruz. Bakın ilk önce yapacağımız sunumun ilgili PowerPoint dokümanını seçtik. Share dedik. Sonra stop share diyoruz. Sonrasında Fatih Kalemi arkadaşlar etkin hale getiriyoruz. Share. Fatih Kalem artık paylaşıma hazır hale gelmiş oldu. Ve buradan bakın tekrardan bunu etkin ediyorum. Ve buradaki ilgili kalemlerimi seçiyorum. Ve bakın arkadaşlar şu şekilde artık yapmış olduğum tüm yazılar etkin bir şekilde artık öğrenci tarafına da aktarılmış oluyor. Bunu da bu şekilde lütfen bir yere not almış olalım. Bu da arkadaşlar bunun mantığı şu. Yani Zoom'da siz en son kullanmış olduğunuz yani paylaşım yaptığınız doküman arka planda kalmış oluyor ve siz de ne yapmış oluyorsunuz? Bu noktada Fatih Kalemi etkin hale getirdiğinizde o en son açılmış olan pencere aynen kalıyor ve siz artık onun üzerinden istediğiniz gibi değişiklik yapabilme şansına sahip oluyorsunuz. Şekilde olduğu gibi artık Fatih Kalemi bakın paylaştığımda ve ilgili çalışmayı yaptığımda bunlar burada istediğimiz gibi çalışmayı gerçekleştirebiliriz. Aynı şekilde buradaki PowerPoint dokümanını arkadaşlar devam etmek istiyorsanız yine bakın şuradaki anlatma işleminiz bittikten sonra yine el işaretine gelip fare etkin hale geliyor. Bu sunum ile ilgili arkadaşlar Anlattığınız sunumun ilgili kısmı bittiğinde diğer sunuma geçmek için bakın tıkladığımızda ilgili sunum gelmiş oluyor zaten. Ve siz bunun üzerinde yine Fatih Kalemi kullanarak işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Ve bakın yine karşı tarafta, yani öğrenci tarafında bu yapmış olduğunuz çalışmalar bakın şekildeki gibi hemen öğrenciye de bu noktada iletilmiş oluyor. Bu şekilde Fatih Kalemi arkadaşlar Zoom'da etkin bir şekilde kullanmış oluyorsunuz. Dikkat ettiğiniz gibi buradaki problem öncelikle paylaşmak istediğiniz ekranı arkadaşlar açıyorsunuz. Fakat sonrasında onu stop share deyip kapatıyorsunuz. Sonrasında Fatih Kalemi etkin hale getirdiğinizde artık Fatih Kalem çalışır hale gelmiş oluyor. Eğer buna dikkat ederseniz çok rahat bir şekilde sunumlarınızda ve uygulamalarınızda Fatih Kalemi kullanabilirsiniz. Ve yine bakın bununla alakalı bir matematikle ilgili bir sayfa açmıştım. Şimdi hemen ona da bir bakalım hızlıca. Evet. Matematikle ilgili arkadaşlar sayfayı açmıştık. Bakın o sayfayı açtıktan sonra artık burada ilgili çalışmayı gerçekleştirebiliriz. Bakın hemen tekrardan öğrenci tarafına bakalım. Kalemimizi etkin hale getirdik ve buradaki soruyu arkadaşlar rahat bir şekilde çözümünü gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde Fatih Kalemi de arkadaşlar bilgisayarlarınızda etkin bir şekilde Zoom programıyla kullanmış olursunuz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuş olur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler arkadaşlar.